Bugün burada bir soruşturma dosyasının nasıl kapatıldığını konuşacağız. Türkiye'nin herhangi bir şehrinde herhangi bir vatandaşın her an başına gelebilme ihtimali olan bir olay. 2018'de başlayan ve bir yanlış tedavi sonucunda vatandaşın hayatını ızdıraba çeviren, ölene kadar da devam edecek olan bu acı ve ıstırabın soruşturması. 2018'de başlayan tedavinin yanlış olduğu yine 2023 yılında aynı Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı bir birimde tespit ediliyor. 5 sene sonra yanlış yapmışız deniyor. Ama bu yanlış tabii o insanın hayatını ızdıraba çeviren bir yanlış. Sonra tabii soruşturma için şikayet dilekçesi veriliyor. Yanlış. Çünkü vatandaş gece gündüz ağrı, sızı, uyuşukluk ve ölene kadar da çekeceği bir durum. Olayın tıp fakültesinde çözülmesi ayrı bir mevzu. Tıp fakültesi çözmüş ve ölene kadar bu sizinle devam edecek demiş. Bu ayrı bir mevzu. Oraya hiç girmiyorum. Nasıl orada çözüldü? Resmi mi çözüldü? Gayri resmi? O da muamma. Fakat geçen sene fark edilince olay bir dilekçe veriliyor. Şikayet dilekçesi. 8. ayın 17'sinde. Ve bu dilekçeye bu senenin 2. ayın 16'sında cevap veriliyor. Yani 5 ay sonra cevap veriliyor. Aslında cevap verilmiyor da nasıl kapatacaklarını düşünmüşler. 5 ay sonra hukukçuların da yardımıyla bulmuşlar. Şimdi buldukları çözüm şu. Bakın 2023'te tespit edilen yanlışla alakalı konuşuyorum. 2023'te tespit edilmiş. 2018'de yapıldığı için bu işlem 2 yıllıkta zaman aşımı olduğundan reddine denmiş. Bak, soruşturma yapılamaz. Konu kapanmıştır. Şimdi zaman aşımı. Ne olmuş zaman aşımı? Ya adamın ağrısı, sızısı hala devam ediyor. Ölene kadar da devam edecek bir konuda ya 2 yıllık zaman aşımı söylemek ayıptır, ayıp ya. Yani maşeri vicdanı yaralar bu. Ve burada zaman aşımı bu olayda değil. Zaman aşımı bu kararı verenlerin vicdanlarında. Bunların vicdanlarında zaman aşımı var. Kullanmaya kullanmaya unutulmuş vicdan ve zaman aşımı diye kolay kapatıyorlar. Olayın hukuki boyutu da hani bizim aklımızın yetmediğini zannediyorlar. Buraya işte 657 sayılı DMK'nın 127. maddesinde disiplin cezası gerektiren fiil ve hallerin diye başlayan afilli bir cümle kurmuşlar ya. Ha biz diyeceğiz ki ooo bu bir şeyler var burada. Tamam, demek ki böyle. Yok, kusura bakmayın. Yani sizin o kıt aklınıza böyle her şey dediğinize inanacak bir insan değiliz artık biz. Bu sivil toplum örgütü ya da halkın sorgulaması değişti artık. Bir şey yazdınız, olay bitti. Yok böyle bir şey. Bu mantıksız, bu maşeri vicdanı yaralar, bu tamamen vicdanları karartan bir şey. Sizin vicdanlarınızı karartan bir şey. Dolayısıyla biz bunu kabul etmiyoruz. Bu olay burada bitmez. Yargıya gideceğiz. Yargıdan o tokatı attıracağız. Yoksa kamuoyunda bu insanın acısı devam ettiği sürece çektiği acı bu doktorların soruşturmayı görmesi lazım. Soruşturulacak bu doktorlar. Öyle hata olmuş kusura bakma. Yok öyle bir şey. Kusura bakmayın bile denmiyor. Zaman aşımı. Bu hukuktan dönecek. Bunun bilgisini paylaşıyorum sizinle. Teşekkür ediyorum.